Hepinize merhaba ponçikler. Bir istek üzerine Roblox videosu çekmemi istediniz. Ben de çekeyim dedim. Niye falan. Bu arada 3 abone olmuşuz. Gerçekten çok sevindim. Başkası 3 abone olsa öf ya ne yap öf der. Benim daha çok iyi büyümem lazım der. Ben sevinçten kafayı yerim. Bu ne ya? Mike Tyson ne lan? Allah'ım yarabbim. Önce güzel isim bulun. Mesela Lisa Rose, Jennie, Jisoo. Tamam, ben Blackpink'i saydırdım. Olsun, Blackpink onlardan iyidir. Neyse, ilk başta okula gidiyoruz. Böyle salakları Türk var mıymış bakalım chat'e. İmpolis. Bir tane bile Türk yok arasında. Acaba bunlar Türkçeden anlar mı? Anlasınlar ayol, bir kere de çeviriden bakmaya üşenmesinler. <coughs> Ana, sabah olmasına rağmen ışıklar kapalı. Çok mantıklıyız. Aç anam aç. Tamam, böyle çok normal gözüküyor çünkü gözüm acıyor biraz. Tamam, böyle daha iyi bakalım. Diyeceğim de şimdi bunların ışıkları da kapalı. Bunların ışıkları nerede ayol? He, buradaymış. Ama sadece burayı aydınlatıyor. Buranın ışığına aslında hiç gerek yok. Hepimiz yok, şuradan açacağım. <coughs> Bakın arkadaşlar, abone cidden çok hak eden bir insanım. İyi. Ay. Heh. Abone cidden hak eden bir insanım. Bakın hastayken bile sevince atıyorum. İnsan bir durur. Ay abone olayım, yazıktır günahtır da. He, açıl sen de direkt. Tahta boş. Tahtaya sizce ne yazsak? Ay dur, şurada bir şey yazıyor. Benim okuma yazmam yok. Ne yazsam ki ayol buraya? He he, aklıma mükemmel bir şey. Olmadı ama neyse, siz anladınız. Ay. Aman çık okuldan, Allah Allah, hiç sevmem. Kendisinde ve Samsun'a gidip bakalım. Yeni falan güncel mi gelmiş mi ona bakalım.
Bu arada arkadaşlar üstümdeki kıyafeti sorarsanız zaten ben şu an değiştireceğim. Şimdi ilk olarak bu yani çok önceden, birazcık önceden gelmiş ama şeyini değil. Şu tight'ların, kız tight'ların en altı, tabi erkeklerde de var bu özellik. En altı gidiyorsunuz. Dur ben fazla alta gittim ya. B. He. Burada tulumlar falan var. Ben şu an bunu giydireceğim. Çünkü gerçekten çok tatlı duruyor. Nerede ya? He, fazla gittik. Bir de bu. Acayip tatlı durmuyor mu? Şimdi bizim Queen tacı. Allah. Evet. Çok güzeliz. Taç çıkarayım ayol. Tipimi bozdu. Zaten tacı gerek yok ben. Queen. Bakın burada. Burada. Orada bir şey yok mu? Çünkü yok. Hep boş. Şimdi size bir şey göstermem lazım. Çünkü lazım. Çünkü buna herkesin bilmesi gerekiyor. Havuza cilip atlayın, tamam mı? Saklambaç oynarken ideal bir yer. Atladık. Bu arada benim tut. Giriyoruz. Surprise Beach. Tamam bakın saklambaç oynarken çok ideal. Şimdi böyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Geldik. Yok gelemedik. Aa, kafam çarpıyor. Tamam. Kasayı bulduk. Şifresini bilen var mı? Kimse bilmiyor zaten, boşver. Sahte paradır o da. Bizi kazıklıyorlar. Burada benim karakter bug'a giriyor. Falan filan. <clears throat> İşte bu. İşte buraya giriş yapıyoruz. Ne ne ne. İşte buradan çıktığımızda, çünkü buranın yeri kaldırılmış. Allah kahretmesin sizi. He tamam, buradan açılıyor. Buradan böyle gidiyoruz gidiyoruz. Akşam olmuş. Ama ben eve gitmeyeceğim. Yine gizemlerime devam ediyorum ki. Çünkü devam etmeliyim. Bu kim ayol? Tipini besmele çektiğimin. Hemen yanından geçtim. Anam Allah çarpmaz inşallah. Love mu? Abi bunlar kendileri İngiliz, İngilizce de bilmiyorlar. Benim her yerim ağrıyor şu an. Oha burada eşkıya var. Kavga var mıdır? Koş koş. Ne oluyor ayol? Tamam şu track premium almış.
Hastane neredeydi ayol? Çiki çocuk, ben seninle işim olmaz. <coughs> Çok büyük bomba patlattım. Bismillah, bismillah, bismillah. Olsana lan. He. Şimdi koşuyoruz. Burayı normalde herkes biliyordur. Bilmeyen yoksa artık suratına tüküreyim, ne biçim kullanıcısın ayol sen. Diyesim geliyor. Buraya gidiyoruz anasını. Burada bulamadım. Burada vardır. Şimdi burayı yaptık. Şimdi <coughs> kombolu bomba patlattım. Tövbe bismillah. Bu da yeni Brookhaven'e gelen şeylerden. Ay dur, okuyamadım. Ben önceden gizem videosu çekmiştim ama. Ay ben nereye gidiyorum ya? Yanlış yere gittim. Şimdi. Aha, beleşten Harry Potter kitabı. Koş koş çal. Şimdi pahalıdır. Aman boş ver, zaten kitap mı okuyorum ben? Dışın. Şimdi yeni gelen kafeye bakalım. Oo, Starbucks kafesi. Al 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 al. Kaç. Kaç şimdi bunu kim bilir kaç dolardır. Kaç. Tamam, şunu bitene kadar bitti. Şimdi nereye gittiğimi de artık bilmiyorum. Şu şere aynen şere. Bu ne? Oo. Aa bu ne? Bu da mı gelmiş? Hemen bakayım ayol. Eskiden bir araba olduğunu hatırlıyorum. Böyle büyüğü vardı, küçüğü vardı. Bence mük koydu. Küçüğü tam bana göreydi ama ya. <laughs> Tank var. Bunlar kilitli çünkü. Premium istiyor. Neyse ben kaldığım yerden devam ki. Havuzlu bir yere gitmem sanırım. Evet işte burası. Ay havuza düştüm direkt. Şimdi arkadaşlar Ben bu Roblox videosunu aslında çekmeyi planlıyordum. Aslında ne olursa olsun çekecektim ama yorumda Allah'ıma şükür biri yorumda istemişti. Tamam şimdi bakın. Buraya geldiniz. Ayaklarınız batıyor değil mi? Buradan böyle gidin. Gidin. Aferin. Aferin. Ben gidemiyorum aslında ama neyse. Aa bak. Orada biri mi var? Ha yok ya. Ödüm koptu valla. E ben burada sıkıştım. Ne olacak şimdi? İh. Ya ben nasıl yapacağım ya? Heh tamam. Böyle gideceğiz. Tamam şimdi bakın. Ay sıkıştım ayol. Ya. Sıkışmadan bir yere gidemez miyim? Ya. Ağlamak istiyorum. Ağlayabilir miyim? He tamam. Bakın burada Wolfpack. Burada yani Türkçe çevirmiştim ben önceden. Çok önceden gelip bu yazıya bakmıştım. Burada diyor ki Wolfpack buradaydı. Tabii ki de bu da bir gizem. Zaten yeni bir şey gelir gelmez gizem olmazsa olmazımız. Zaten burayı gizli yer diyemeyiz şimdi. Burayı görmek için ta o kadar şey yapmayın. Zaten bu aşağı indiğimizde görüyoruz. Minnacık mutfak. Ay ben bile sığmam ya. Orayı zaten biliyoruz. Şuradaki gizemi kesinlikle bütün bu Duygu izleyenler abuşları burada bakın. Tops money, çapınını money, tops money, çapınını money. <coughs> Boğazım, ciğerlerim hep söküldü. Tamam buradaki gizemimiz bu kadardı. Kıyafetim çok tatlı duruyor. <laughs> Evet burada bir tane şey vardır. Orada ne var bilmiyorum ama orada su akması çok değişik geldi bana. Dedim ki ayol burada kesinlikle bir şey olabilir. Dedim çünkü niye olmaz? Değil mi? Paradise Fall. Ne yazıyorsun kanka? Dur şuradan yap. Yok. Bir dakika. Şimdi buradan cute here. Yok bu paylaş olmuş anasını. Ama Roblox böyle İngilizce yazıyor ya. Kötü. Burada kesinlikle bir şey gizem olabilir. Aa bakın orada bir şey parlıyor. Umarım bilmediğimiz bir şeydir. Ha yok bildiğimiz bir şey ya. Bu birkaç yerde var ya. Onun gizemi büyük. Neyse.
Bu İngilizce yine aralarında boş yapmaya devam ediyor. Şimdi bu yeni gelen bir bunu bazı masallarda falan Summer Camp. Şimdi bunu kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten kullanılma elverişli bir yer. Bu arada Toca Life videosu çektim aşk kuşkalar. Nasıl bir şey olsun? Çünkü inanmadığım şey neden burada dışarıya açılsa? Acaba bir şey mi var burada? Olamaz mı? Peki bir şey diyeceğim. Bakayım bu neden kırmızı? İçine giriyoruz ama bir şey yok. Neyse ben buradaki gizemi göstereyim. Zaten biliyorsunuz buraya atlayın. Şuraya da merdiven koymanıza hiç gerek yok. Parkur ay ne alaka lan bu? Tövbe tövbe. Tamam, parkur yeteneği olan ayanlar. Ve burada arkadaş bir öcü cin çarpmış bebek var. Ayo biz burada çok durmuyoruz. Şimdi biz sinirlendirir tipine tükürürüz falan. Bu bizi çarpar. Hemen kaç kaç kaç. Ama gerçekten kullanışlı bir yer. Oh bir de şurada ne güzel mangal yapacağız. Burada sal var. Hayırdır biz her şeyi salarız. Evet çok mantıklı oturuşum. Hemen gidelim. Çok yavaş değil. Çok hızlı da değil ama sadece suda gitmek için. İdeal bir şey. Tamam. Aklıma başka bir şey geliyor mu? Gelsin ne olur aşk kuşkalar gelsin. <clears throat> Burada bir şey olabilir mi? Evet olabilir aslında. Aklıma gelen her yeri gezeceğim. Ne ne ne. Bu arada arkadaşlar ben cidden çok aboneye hak eden biriyim. Nedeni ben hastayken bile video atıyorum size. Aha! Aha bakın yeni bir şey buldum. Kimse bulamaz. Bir tek ben buldum. Ağlayabilirsiniz. İşte benim videolarım bu kadar izlenmeyi hak eden bir şey. Yeni bir şey gelmiş. Robux'u olanlar için alabilirsiniz. Evet tıklayamıyorum ben buna. Tıklan. Abi içine mi gideceğiz iş ya? Kaç Robux istiyor ki bu? En fazla kaç alabilir? Evet yeni gelmiş bu aşk kuşkada. Kaç istiyorsun abim? Oha! Lan ölürüm de o kadar vermem. Bu ne? Bu arada yeni gelmiş bu. <clears throat> Doğru söyledim ben onu. Ama hayatta o kadar olsa da vermem o kadar Robux.
Bir Türk kullanıcı bulamadık. Gitti. Kız kim lan? Hayırdır abicim, sen niye umursamıyorsun? Bak kıyafetimi senden tatlı. Tipine tüküreyim ya. Hayırdır abicim? Tipine tükür. Allahu Ekber. Nereden geçtin, ne zaman geçtin? Tabi tabi. Ay. Bizim Brookhaven kapış kapış gidiyor. Ölmüş. Bana ne ayol, Robux versene. Ay. Ay. Lan bunlar enayi mi? Yeto artık ama.